Neden peygamberler hep aynı bölgeye gönderilmişler?
Öncelikle şunu iyice bilelim ki peygamberlerin hep aynı bölgeye gönderildiklerine dair bir bilgimiz yok. Ama şöyle bir hakikat var. Kur'an hep aynı bölgeye gönderilmiş peygamberlerden bize bahsediyor. Biz hadislerden bir hakikat öğreniyoruz. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz yüz yirmi dört bin peygamberin gönderildiğinden bahsediyor. Bazı hadislerde, bazı rivayetlerde bu iki yüz yirmi dört bindir. Bu yüz yirmi dört bin ya da iki yüz yirmi dört binin içerisinden Kur'an yirmi sekiz tane peygamberi anlatıyor. Bu yirmi sekizin içerisine Üzeyir, Lokman, Zulkarneyn de dahil biliyorsunuz. Dolayısıyla Kur'an'ın anlattığı bu yirmi sekiz peygamber hep aynı bölgeden. Yoksa yüz yirmi dört binin, iki yüz yirmi dört binin nerelere geldiğini biz bilmiyoruz. Kur'an-ı Kerim bu bilgileri vermiyor. Hal böyle olunca peygamberlerin sadece tek bir bölgeye gönderildiğine dair soru doğru değil. O soruyu şöyle düzeltmek durumundayız. Neden Kur'an hep aynı bölgeye gönderilmiş peygamberleri bize anlatıyor? Eğer böyle bir soru sorarsak bu soru daha doğru bir soru olacaktır. Şimdi benim güzel kardeşlerim, yirmi sekiz peygambere bakıyoruz. Kur'an'ın anlattığı yirmi sekiz peygamber üç bölgeden genellikle olduklarını görüyoruz. Arap Yarımadası, Akdeniz Havzası, Mezopotamya bölgesi. Arap Yarımadası Mekke, Medine, işte Yemen bölgeleri, oraları kastetmiş oluyoruz. Akdeniz Havzası'nda Suriye, Lübnan, Filistin ve Mısır. Mezopotamya bölgesi ise Irak, Ürdün ve Anadolu'nun bir kısmı. İşte bugün Güneydoğu Anadolu diye işte Hazreti Nuh'un da gemisinin işte en son gelerek tufandan sonra konakladığı yer ve oradan neşet eden işte insanlığa ait olan diğer adımlar. Yani böylelikle biz bu üç bölgede yirmi sekiz peygamberin hayat bulduklarını, tebliğ mücadelesi verdiklerini görmüş oluyoruz. Peki bunun sebepleri ne? Neden Kur'an sadece bu yirmi sekiz peygamberin peygamberi anlatır ve bu yirmi sekiz peygamber neden işte biraz önce aktarmaya çalıştığımız o üç bölgeye gelen peygamberlerden oluşur? Zaten aslında soru da biraz buna yakın bir soru olduğu için buradan eğer biz bazı cevapları vermiş olursak en azından zihinlerde oluşan soruların bir miktar cevabını bulmuş olacağız. Bunun birçok sebebi sayılabilir de ben beş tane önemli noktaya dikkatleri çekmek istiyorum. O yirmi sekiz peygamberin hep aynı bölgelerden, işte Arap Yarımadası'ndan, Akdeniz Havzası'ndan ve Mezopotamya bölgesinden olması o üç bölgenin özel bir coğrafya olmasından kaynaklanıyor.
İkincisi yine o üç bölgenin özel bir iklimi olduğu için böyle olduğu mümkün olabiliyor. Üçüncüsü o üç bölgenin dünya için özel bir konumu olduğu için böyle olmuş olabilir. Dördüncüsü o üç bölgenin özel bir duruma sahip olmalarından bu kaynaklanmış olabilir. Beşincisi de yine o üç bölgenin özel bir gelecek imkanı tanı, ta, taşıdığı için böyle olmuş olabilir. Şimdi bunların ne demek olduğunu kısaca anlamaya çalışalım. Özel bir coğrafya olduğu için. Şimdi hatırlayalım, Mekke insanlığın neşet ettiği şehir. Hazreti Adem'le Hazreti Havva hayata orada başladılar. Ve Mekke Ümmül Kura oldu, yani şehirlerin anası oldu. Mekke'de Batnul Art oldu, yani yeryüzünün göbeği ve merkezi oldu. İnsanlık oradan neşet ettiği için, oradan orada ortaya çıktı ve orada çoğaldığı için e, peygamberlerin de o bölgede olması normaldir. Çünkü insanlık neredeyse peygamberlikte orada olacaktır. Birçok peygamberin o bölgede olması bundan kaynaklanıyor. Hazreti İbrahim'in o bölgeye sonradan gelmesi, Kabe'nin ihyası, Hazreti Adem'den sonraki işte süreci söylüyoruz ve ondan sonra insanlığın o bölgede daha farklı bir biçimde yer almaları o coğrafyayı hep özel ve ayrıcalıklı kıldığı için peygamberler de genel itibariyle o bölge üzerinde görevlerini ifa etmiş oldular. İkincisi özel bir iklime sahip olduğu için. Bakın biraz önce saydığım üç yer, yani Arap Yarımadası da, Akdeniz Havzası da, işte diğer Mezopotamya bölgesi de özel bir iklime sahip. Peygamberler netice itibariyle insanlığa mesajlarını duyuracaklar. Özellikle de son peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz evrensel bir mesajın sahibi olduğu için o evrensel mesajını bütün bir dünyaya duyuracak. Hal böyle olunca iklimlerin insan şahsiyetinin gelişmesine katkıları var biliyorsunuz, etkileri var daha doğrusu. Şimdi eğer böyle özel bir iklim olsaydı, mesela ekvatorda yaşayan birisi olsaydı, kutuplarda yaşayan birisi olsaydı Peygamber aleyhissalatü vesselam o iklimden etkilenerek evrensel olan bazı mesajlarını gölgeletebilirdi. Ama Allah Resulü öyle bir zeminde yaşadı ki, ki birçok peygamber de öyle, orada iklimler dünyadaki diğer birçok iklimin ortak özelliklerini taşıdıkları için o iklimlerin insan şahsiyetine etkileri onların da o etkilenmekten kaynaklanarak aslında mesajlarına gölge oluşturtmadı. Dolayısıyla peygamberlerin geldiği o coğrafyaların iklimlerinin özel olması da onlardan bahsedilmesinin önemli sebeplerinden biri oldu. Üçüncüsü, Özel bir konum olduğu için o üç coğrafya, Arap Yarımadası'nın da, Akdeniz Havzası'nda, Mezopotamya bölgesinin de dünya tarihi açısından hep özel bir konum olmuştur. Mesela elinize alın bir dünya haritası, kurulan medeniyetlere bakın, tarihin en önemli hadiselerinin nerede cereyan ettiğine bakın. Genel itibariyle oluşan işte savaşlara ve savaşlar sonrasında ortaya çıkan işte neticelere bakın. Hep bu üç coğrafyada olduğuna şahit olacaksınız. Dolayısıyla özel bir konum olduğu için peygamberler de genel itibarıyla, itibariyle o özel konum ihtiva eden yerde oldu ve Kur'an da onun için onları anlattı. Dördüncüsü, özel bir duruma sahip olduğu için, bu özel durum içinde çok şey söylenir ama şu kadarını söyleyelim. Mesela o üç bölgedeki ticari hacim ve ticaret noktasında merkez olmaları, su kaynaklarının bolluğu, yeraltı ve yerüstü zenginliklerinin çokça fazla olması, dünyanın en güzel nehirlerinin o bölgede olması, en bereketli toprakların o bölgede olması, son dönemlerdeki iktisada olan katkısıyla işte siyah altının yani petrolün o bölgede çokça olması bir şeye sebebiyet veriyor. Tarihin gözünün ve kulağının o bölgede olmasına sebebiyet veriyor. Tarihin gözünün ve kulağının olduğu bölgede de peygamberler çıkıp bu noktada mesajlarını dile getiriyorlar. Çünkü herkesin baktığı yerde bu iş oluyor ki başka yerlere de sirayet etmiş olsun. Son Nebi aleyhissalatü vesselam Efendimiz, peygamberimiz üzerinden bir örnek vermek istiyorum. Bakın benim güzel kardeşlerim, nübüvvetin beşinci ve altıncı yılında, yani daha beş altı yıl olmuş Mekke'de işte ufacık bir şehir o günkü şartlarda, orada İslam daveti dillendirilmeye başlandı. altıncı yılda Habeşistan meseleden haberdar oldu. Sasani İmparatorluğu, yani İran'ın o koca imparatorluğu, Pers İmparatorluğu meseleden haberdar oldu. Bizans, Doğu Roma İmparatorluğu meseleden haberdar oldu. Mısır haberdar oldu. Bahreyn haberdar oldu. Yemen haberdar oldu. O gün dünyanın merkezi sayılabilecek birçok merkezde İslam konuşulmaya başlandı ve tarih beşinci ya da altıncı yıldı. Nasıl oldu? E ticari bir merkezdi. O günkü şartları düşünün, internet yok, başka bir haberleşme imkanı yok, telefon yok, televizyon yok. Bunların hiçbir tanesi yok. Tek bir ticari anlamda bir merkez olması böyle bir şeye sebebiyet verdi. Gelen giden tüccarlar dünyanın birçok yerinden haberi Mekke'ye getiriyorlardı. Oradan da haberi geldikleri yerlere götürüyorlardı. Böylelikle o günkü şartlarda dünyanın tamamının İslam'dan haberdar olmasına vesile oluyordu. İşte böyle bir şeyin de o coğrafyanın nasıl önemli ve özel bir coğrafya olduğunu ortaya koyuyordu. Sonuncusu da şu, özel bir gelecek imkanı tanıdığı için. Bundan kastımız ne?
Dünya devam ettikçe kıyamete kadar, kıyametin koptuğu ana kadar da bu bölgelerin cazibesi hiç kaybolmayacak. Kıyamete kadar Mekke, Medine, Kudüs, Şam, Halep, El Halil ve diğer şehirler, yani özellikle tarihte önemli olan şehirler hep gündemde olacak. Hep insanların gözü ve kulağı orada olacak. Mesela Kudüs'ten kimin ilgisi çekilecek? Kimin ilgisi kesilecek? Kıyamete kadar bu devam edecek. Böyle olduğu için de o topraklar kıyamete kadar cazibesini, etkisini kaybetmeyecek. Hal böyle olunca dünyanın başka bir yerinde olan bir hadise lokal kalacaktı. Sadece oraya ait bir şey olacaktı. Ama bu bölgede olan olaylar dünyanın tamamını etkilediği için Allah bu bölgedeki peygamberlerin bazılarını, yine hepsini değil bazılarını ki işte sayının yirmi sekiz olduğunu söyledik. Bazılarını bize Kur'an'da anlattı, özelliklerini nazarlara verdi ve o özelliklerinin üzerinden de bize birçok örnek ve ibret olabilecek vesikayı ulaştırmış oldu. Bize düşen de onları anlayıp o peygamber kıssalarının üzerinden gerekli mesajları almaktır. Allah gerçek manada anlayan, algılayan ve o mesajların doğrultusunda da hayatlarını donatanlardan eylesin bizleri.